Savaş en çok çocukları etkiledi. Birçok bakıma muhtaç çocuk var. Okula gidemiyorlar.
Benden istediğini tam anlamadım.
Yardım etmek istiyorum onlara. Aklına bir şey geliyor mu?
Ben ne yapabilirim ki? Yetki alanım belli. Emniyetle ilgili bir şey olsa...
Aslında ilk kaymakama gitmem gerekirdi.
Dur. Dur bir dakika. Kaymakamdan önce Hikmet Hoca'ya giderim. Onun yardımı olur belki. Kaymakamın niyetini bilmene rağmen...
Efendim?
Neden uzak durmuyorsun o adamdan?
Yine mi aynı şey? Bu neden seni rahatsız ediyor?
Efendim?
Diyelim ki adamın bana alakası var. Neden rahatsız oluyorsun?
Rahatsız ediyor çünkü...
Çünkü, evet dinliyorum.
Daha fazlasını söyleyemem.
Neden?
Anlaman lazım.
Ben bir şey anlamıyorum. Bir şey varsa açık açık söylemeni istiyorum.
Yapamam.
Bana bir şey söylemiyorsan bir şey yok demektir. Böyle kabul ediyorum. O vakit benden beklenen bir davranış da olamaz. Sorulacak bir hesap da olamaz. Değil mi Cemal?
Nazlı dur.
Dile mi gelmeye karar verdin?
Hayır. Öğrenmek istiyorsan... Bu kadar çok öğrenmek istiyorsan... Mektupları oku. Orada her şey yazıyor.
Mektuplar mı? Hangi mektuplar?
Ahmet'in mektupları. Cepheden gönderdikleri.
Ne alakan var ki o mektuplarla?
Ben yazdım o mektupları.
Sen mi?
Önce Ahmet istedi. Ama sonra sana yazmaktan alıkoyamadım kendimi. O mektupların her satırı benim duygularım. Benim gerçek düşüncelerim. Seni ilk gördüğüm anda...
Gitsem iyi olacak.
Nazlı, mektupları bir daha okur musun?
Okuyayım mı?
Hı hı. Bir kez de benim sesimden oku. Lütfen.
Nazlım, güzel yüzlüm. Sanki bu siperdeki her askerin üzerine senin çaldığın müzik umut yağmuru gibi akıyor.
Nazlım. Yağmur gözlüm. Pencerenden gelişimi gözlüyor musun? Burada bu siperlerde gece sadece sen varsın. Her yıldız kırpışında. Her kuş sesinde. Uzaklar koş diyor bana. Nazlı'nın yumuşak gülümsemesi seni çağırıyor. Ellerini uzat Nazlı. Parmaklarından geçen rüzgar fısıltımı taşıyor. Söyleyemediğim her sözü taşıyor sana. Hasretim. Sen hasretimsin.
Düşmüş.
Tüh.
Tüh mü?
Sefa günleri bitiyor.
Seni uyanık. Gelirim yine, merak etme.
Yorma kendini. Ne gerek var?
O mektupları Ahmet'in yazdığına öylesine inanmıştım ki. Gerçi Ayşe beni çok ikaz etmişti. Bu mektuplar Ahmet'in değil demişti. Ama okuyunca...
Okuyunca
Evet haklısın. Onlar Ahmet'in sözleri değil.
benim sözlerim. Gerçek hislerim. Artık ne hissettiğimi biliyorsun. Tüm açıklığıyla. Öyle değil mi?
Öyle.
Peki ya sen?
Ben?
Senin hislerin?
İnsan böyle sıkıştırılır mı?
Dün aynen böyle sıkıştırılmıştım. Hislerimi ortaya koymam için. Şimdi sıra sende.
Üzerime gelme.
Cevap bekliyorum.
Kafam çok karışık. Bilmiyorum.
Eğer istemiyorsan, eğer ben kendi kendime kuruntu etmişsem, lütfen söyle bana. İstersen bu konuyu hemen kapatalım. Sonsuza kadar.
Hayır, kapatmayalım.